Yani bölgede tehdit alır, alırız diye korkuya mal
Yani e, bir uzman gelip oraya tespit yapana kadar.
Bir T V ekranlarında hafta içi her gün saat on üç otuzda yayımlanan Artı Bir Gündem programına Avukat Mutlu Çakır konuk oldu. Çakır, deprem bölgesinde ağır hasar gören ve yıkılan binaların sorumlularının belirlenebilmesi için enkazın fotoğraf ve videolarını çekenlerin tehdit aldıklarını söyledi.
Daha bu sabah bir, bir haber duydum.
istiyorum. Hı hı.
İzmir'den giden bir e, firma orada depreme dayanıklılık ölçümleri yaparken telefonlarına ölüm tehditleri almış ve geri dönmek zorunda kalmış.
Avukat Mutlu Çakır, bölgede delilleri toplamak ve ortaya koyma zorunluluğuna karşı oradaki yapıyla mücadele edebilmek için Barolar Birliği'nin uygulamasını anlattı. Çakır, telefon uygulaması olarak kullanılan ENKAZ RADARI programını cihazlarına indiren vatandaşların tehdide maruz kalmadan delilleri toplayabileceğinin altını çizdi.
Orada bir yapı var. Delil toplamak, delilleri ortaya koymakta bir zorluk var. Bu noktada Barolar Birliği bir telefon uygulaması geliştirmiş. ENKAZ RADARI diye. O uygulamayı telefonunuza indirdiğinizde uygulamanın içindeki fotoğraf çekme, video çekme bölümlerinden e, deprem sahasındaki enkazla ilgili, demirlerle ilgili, betonla ilgili görüntüleri e, e, tespit ederlerse bunlar delil mahiyetinde olacak, dijital delil anlamında.
Hı hı. Evet.
Bu uygulamanın kullanılması suretiyle sorumluların ortaya çıkarılabileceğini kaydeden Avukat Mutlu Çakır, aplikasyon sayesinde deprem sahasındaki enkaza ilişkin bilgilere de rahatlıkla ulaşılabileceğine vurgu yaptı.